Hey, hoş geldiniz. Kulaklarınızı patlattıysam özür dilerim. Ama videonun isminden de göreceğiniz gibi 20.000 aboneye geldim. Hatta geleli bir iki hafta oldu herhalde, bilmiyorum ne kadar oldu. Emin değilim ama bunun için teşekkür etmek istiyorum size. Özel bir video yapmayı düşünüyordum aslında, hani 20.000 aboneye gelmeden önce de aklıma güzel bir fikir gelmedi. Dolayısıyla yapmadım. Belki ileride hani böyle büyük bir video yaparım. Ama şimdilik basit bir video yapmak istedim teşekkür etmek için. Ayrıca söylemek istediğim birkaç şey de var. Çok uzun süredir vlog yapmıyorum falan, o yüzden hani söyleyeceklerimi söyleyemiyorum. Dolayısıyla bu videoda aklımda olan birkaç şeyi söylemek istedim. İlk olarak intro. Bakayım ben YouTube'a ne zaman katılmışım, bir saniye. 20.000 abone. Oha, 4 milyona gelmiş. Abi bilmiyorum yani, ben direkt teşekkür edip geçiyorum da. Bazı insanlar bence abartıyor yani, böyle 20.000 aboneye geliyorlar falan, sonra villa veriyorlar çekilişten hani. Tabii ki de seviniyorum 20.000 aboneye geldim ve teşekkür ediyorum tabii ki de de. Ne bileyim, böyle abartı gibi geliyor bana 80 yıl boyunca kutlama yapınca. Ama neyse. Joined November 22 November ne zaman oluyordu? Ekim miydi galiba? Ekim falan da herhalde, yılın sonunda yani. 2011'in sonlarına doğru katılmışım YouTube'a. Yani en azından bu hesabı açmışım The Liseli Survivor TR olarak. O yüzden kanalın linkinin üstünde The Liseli Survivor TR yazıyor falan. Hani aklınız karıştıysa ilk açtığımda ismi oydu kanalın da, sonra Mr. Zombie'ye değiştirdim. Her neyse. İlk başlarda pek sorun değildi. Böyle çok jenerik bir giriş yapıyordum galiba. Şimdi merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem, bugün şunu oynayacağız falan. Ama son zamanlarda özellikle bu yıl daha adam akıllı bir giriş yapayım dedim. Adam akıllıdan da kasıt hani biraz daha özel bir şey olsun yani, bir olayı olsun girişimin dedim. Bir ara şey yaptım, böyle hiçbir şey demeden girmeye başladım. Şimdi hey diyerek direkt giriyorum. Bir ara selam seyirler diyordum. Hala bu giriş konusunda kafam karışık. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden size soracağım. Açıklamaya gidin bakın. Straw Poll'da bir link olacak. Daha doğrusu Straw Poll linki olacak. Oradan oylama yapabiliyorsunuz. Oylama şöyle bir şey olacak. Hani introm olsun mu? Cevaplar çok büyük ihtimalle, belki bir iki oylama yaparım da 3 tane cevap olacak. Evet, fark etmez, hayır hani. Çünkü ne bileyim ben introları o kadar gerekli bulmuyorum. Böyle direkt videoya da dalabiliriz falan. Özellikle mesela ben birisinin serisini izlediğimde öyle adam 40 bölümlük seri yapmış. Her bölümde merhaba merhaba yarım saatlik intro yapıyor falan, o zamanlar kötü olabiliyor. Ama intronun da güzelliği şey oluyor böyle, ne bileyim işte dediğim gibi özel bir intro yapınca, mesela selam serileri beğeniyordunuz siz. Öyle bir intro yapalım diyelim, o zaman da hani hoş oluyor, evet. Yani hem artısı hem eksisi var, ben karar veremedim abi. Karar vermeye çalışıyorum, çılgınca şeyler yapıyorum dediğim gibi. Bir de sizin fikrinizi almak istedim. Daha önce sordum zaten, daha önce fikrini verenler oldu. Bir iki kişi de tam olarak görmek için hani oylamaya katılırsanız benim için daha iyi olur.
Bu arada hani zamanını ayırıp da oylama yapan herkese şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Neyse, şimdi başka konulardan konuşalım. İlk olarak Castle Crashers oynamıştım ben. Sıla ve Dilşad'la, bilmiyorsanız o videoyu. Şaşırtıcı bir şekilde hani düzgün bir şekilde hani 700 izlenme aldı, hatta 800'e yaklaşıyor. Beklemiyordum bunu, cidden beklemiyordum. Üstüne üstlük beğenildi. Hani belki beğenilir diye düşünüyordum da bu kadar beğenileceğini düşünmemiştim. Daha doğrusu aslında hiçbir şey düşünmemiştim. Hani ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Nefret edilebilir diye düşünmüştüm. Sevilebilir diye düşünmüştüm. Dolayısıyla iyi bir tepki alması hoşuma gitti ve merak edenleriniz varsa seri yap diyenleriniz olmuş. Zaten böyle bir 2 saat boyunca kaydettik biz onlarla. Editleye editleye atacağım ben. Belki ileride başka videolarda da olurlar, bilmiyorum şimdi. Daha fazla onlar hakkında konuşmak istemiyorum çünkü artistik <laughs> yapacaklar falan. Uğraşamam. Şimdi kanal hakkında konuşmak istiyorum. Biraz karışık olabilir. Ben bile zorlanıyorum bu konuda konuşurken. Hatta harbiden bahsetmesi en zor konulardan bir tanesi bu. Ama şimdi herhalde kanalın izleyicilerinin %60'ı 70'i güreş için geliyor. Gelecekte güreş devam edecek mi? Yani güreş videoları? %99 ihtimalle evet. Mesela kesinlikle Money in the Bank tahminlerim falan filan, o tip şeyler kesinlikle devam edecek de. Oyunlara gelirsek pek emin değilim. 2K17'nin güzelliğine bağlı abi. 2K17 yine berbatsa, ki Yux yapıyor oyunu, o yüzden çok böyle <laughs> heyecanlanamıyorum oyun için. Bir yıl boyunca video gelmez büyük ihtimalle. Hatta bir yıl boyunca WWE oyun videosu atmadığımda durumum ne olur hiç bilmiyorum. Belki tamamen bırakmaya karar veririm falan. 2K18'de gelmez ama bilmiyorum, dediğim gibi. 2K17'nin güzelliğine bağlı. Şimdi güreş videoları atmayı bırakırsam, en azından oyun videolarını atmaya bırakırsam herhalde kanalım negatif bir yönde etkilenir. Ama hani bir süre sonra bırakacağımı düşünüyorum çünkü oyunlar yeterince güzel değil. Onu bırakın, WWE'ye bağlarsam kendimi hani bir yerden sonra durma noktasına geleceğim. Hani gelişemeyeceğim. Ve bazı YouTuber'lar görüyorum. Mesela güreş YouTuber'ı var. Adam böyle 200 bin abonesi, 300 bin abonesi var. Gidiyor oynamak istediği güreş dışında farklı bir oyun atıyor. Hani şaka yapmıyorum, adam 100 izlenmeyi zor geçiyor. 100 bin kişi var, 200 bin kişi var, 100 izlenmeyi zor geçiyor. Ben bu duruma gelmek istemiyorum. Hani bazıları için pek bir problem olmayabilir düşündüğünüzde, hani böyle sadece güreş videosu atsam da olur diyorsunuz da. Ben kendi adıma konuşuyorum. Yani sadece güreş videosu çekiyorum diye bilinmek istemiyorum, öyle diyeyim. Hiçbir zaman güreş kanalı olmadı bu. Öyle başlamadı. Öyle de olmayacak. Tabii ki güreşi çok seviyorum. Dolayısıyla zaten bir sürü güreş videosu attım. Ama dediğim gibi bağlı kalmasını istemiyorum bu kanalın güreşle. Benim amacım hani şey, hem her attığım videoyu izleyen bir kitle geliştirmek. Ve şu an izlenmelerimden gayet memnunum, mutluyum artık. Dediğim gibi ileride bir şey değişir mi? Göreceğiz. Eğer değişirse o zaman ilgileniriz. Evet, tahmin edebileceğiniz gibi genellikle güreş videoları 1000'i geçiyor çok rahat.
Onun dışındaki videolarım da 1000'e yaklaşıyor. Hatta WWE dışında sevilen serilerim de var, özellikle Garry's Mod. Onlar genelde Garry's Mod büyük ihtimalle 1-2 ay sonra 10.000 izlenmeye falan gelmiş olur. Emin değilim. <laughs> Facecam olsaydı şu an ölmüştünüz. <laughs> Neden bahsettiğimi de bilmiyorsanız. Bilmiyorum gök gürültüsünü duydunuz mu ama hayvan gibi şimşek çaktı abi. Flash patlamış gibi oldu gözümün önünde ve cama bile bakmıyordum. Ama neyse, dediğim gibi her videomu izleyen bir izleyici kitlesi yaratmak istiyorum. Çünkü sadece WWE videolarım izlense depresyona girip geberirim herhalde. Zaten bunu ilk WWE K14 videosu falan atmıştım. Artık Defeat the Streak miydi? Universe Mode muydu? Direkt anlamıştım başından böyle. En başından değil de hani ilk videomu attığımda geleceği gördüm demiyorum ama yani böyle ilk başlarda seviniyordum zaten, ne güzel izlenme alıyor falan. Sonra bir iki hafta sonra fark ettim ki bu kadar izlenme alıyor. Diğer videolarım daha az ilgi görmeye başladı falan. Dolayısıyla o günden beri sürekli şey yapmaya çalışıyorum böyle. Hem farklı türde video atmaya çalışıyorum hem WWE videosu atmaya çalışıyorum. Bilmiyorum yani, aşırı karışık, cidden aşırı karışık. Daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü bu konuda bir daha konuşursam daha adam akıllı bir şey yaparım. Üzerinde bol bol düşünüp de konuşurum. Şimdi yanlış bir şey derim falan filan. Kısacası dediğim gibi her videomu izleyen bir kitle oluşturmak istiyorum. Farklı türde videolar gelecek her zamanki gibi. Hani vlog gelir, ne bileyim WWE videoları gelir. Uzun böyle Uncharted gibi videolar gelir. Kısa Garry's Mod gibi tipinde videolar gelir. Oynuyorum videolar gelir. Oynuyoruz videolar da gelecek. Şu an hani yaptığımdan memnunum. İzlenmelerden de memnunum. Ve söylemek istediklerim de bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir adam akıllı. Sanmıyorum ama yapabildiğimin en iyisini yaptım. Neyse, izlediğiniz için ve 20.000 abone için cidden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.